Bugünkü ekonomi kadroları ekonomiyi bilmeyen cahillerden oluşuyor. Hiç kimsenin tereddütü olmasın. Sayın Cumhurbaşkanı bunların tecrübesi yok diyemez. Biz yönettik bu ekonomiyi.
Yıllık bazda %6,57 olarak gerçekleşen tüketici fiyatları Mayıs 2013'ten bu yana en düşük seviyeye geriledi.
2 seçim, 3 kongre yaptım. Ekonomide hiçbir kriz yaşanmadı. 100 vaatte bulunmuştum 1 Kasım seçimlerinde. 3 ay içinde 100 vaadi yerine getirdim. Enflasyon %6 iken %30 artırdık asgari ücreti.
1000 lira olan asgari ücreti 1300 liraya çıkarıyoruz.
Genç girişimcilere o zaman 50 bin lira yani 20 bin dolardı karşılığı. Hibe verilmesi suretiyle genç girişimci teşvikten başlayıp bir genci istihdam eden birinin bir yıllık maaşının doğrudan devlet tarafından ödenmesi, kadınlarımıza özel istihdam kolaylıkları. Enflasyon ben bıraktığımda %3,2'ye kadar düşmüştü. Tüketici enflasyonu da %6, 6,5 civarındaydı. Ben burada kara deliklerin ne olduğunu biliyorum. İmar yolsuzluklarıyla, ihale yolsuzluklarıyla, yoğun israflarla muazzam bir kara delik var. Elektrikte 2 milyar tüketicinin ek ödediği, doğalgazda da 1,2 milyar, 3,5 milyar. Bunun için zam mı yapıyorsunuz? Bir kalemde herhangi bir şirkete tanıdığınız vergi istisnası 9 milyarı buluyor. Biz gideceğiz ama gelenler idare edecek mi? Hiç merak etmesinler. Yeter ki onlar gitsin. Biz nasıl yöneteceğimizi biliyoruz bu ülkeyi.